Trabzonspor, Trendyol Süper Lig'de iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonunun ikinci haftasında Kasımpaşa'ya konuk etti. Bordo Mavililer, karşılaşmadan bir ila sıfırlık galibiyetle ayrıldı. Karşılaşmanın tek golünü yetmiş beş dakikada Felipe Augusto kaydetti. Bu sonuçla birlikte Trabzonspor puanını altıya yükselterek lige ikide iki ile başlamış oldu. Kasımpaşa ise henüz puanla tanışamadı. Süper Lig'in üçüncü haftasında Trabzonspor, sahasında Antalyaspor'u konuk edecek. Kasımpaşa'nın ise Samsunspor ile oynayacağı karşılaşma, rakibinin Avrupa Kupası maçı nedeniyle ertelendi. Maçtan dakikalar, orta saha mücadelesi şeklinde geçen ilk kırk beş dakikada iki takım da önemli bir gol pozisyonu üretemedi ve karşılaşmanın devre arasına golsüz eşitlikle girildi. elli altıncı dakikada Visca'nın sağdan kullandığı kornerde arka direkte yükselen Savik Meş'in yuvarlağı altı pas içindeki Onuachu'ya indirdi. Nijeryalı santrforun yakın mesafeden sert şutunda, Meş'in yuvarlak çizgi üzerindeki takım arkadaşı Folcarelli'den döndü. yetmiş beşinci dakikada Bordo Mavili ekip öne geçti. Sağ kanattan ceza sahasına giren Sika'nın plase vuruşunda, Meş'in yuvarlak uzak direkten oyun alanına döndü. Augusto, altı pasa düşen topu bekletmeden yaptığı vuruşla ağlara gönderdi, sıfır ila bir virgül doksan. Dakikada Mendy'nin ceza yayının sağından plasesinde, top az farkla out'a çıktı. Müsabaka, Karadeniz temsilcisinin bir ila sıfır üstünlüğüyle sona erdi. Stat, Recep Tayyip Erdoğan, hakemler, Cihan Aydın, Deniz Caner Özarıl, Bilal Gölen. Kasımpaşa, Gianniotis, Wing, D K. altmış yedi Cem Üstündağ, Opoku, Szalai, Ben Ouanes, Baldursson, D K. seksen yedi Kubilay Kanatsızkuş, Fol, Cafu, D K. yetmiş üç Atakan Müjde, Hajradinovic, Ali Yavuz Kol, D K. yetmiş üç Yusuf Barası, G Y, Trabzonspor, Uğurcan Çakır, Pina, Savik, Batagov, Mustafa Eskihellaç, D K. doksan artı altı Ozan Tufan, Okay Yokuşlu, Folcarelli, Visca, D K. altmış beş Zubkov, Olaigbe, D K. seksen altı Mendy, Augusto, D K. seksen altı Çem, Onuachu, D K. altmış beş Sikan, Gol, D K. yetmiş beş Augusto, Trabzonspor, Sarı Kartlar, D K. altmış üç Wing, D K. seksen beş Atakan Müjde, Kasımpaşa, D K. yetmiş altı Mustafa Eskihellaç, D K. yetmiş dokuz Sikan, Trabzonspor. Kaynak, Haber Merkezi.